Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Keyifler yerindedir inşallah. Cümleten selamun aleyküm. Merhabayın, merhabayın. Lan yürü geç, şekil yapma. Come on maman deme. Hatırlayacağınız üzere geçen seferki yeri bu talihsizlik mi diyeyim artık, hamlıktan mı diyeyim. Bu yere aldık. Nasıl korktuysak artık aşağıya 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 düştük. Şimdi buraya bir şey... Lan muhabbet ediyorum, çık.
Who's the man? Me?
Aldık. Şimdi çok şükür bizim oldu. Artık asıl görevimize gideriz inşallah. Keyifler yerindedir dostlarım. Vallahi biz de uzun zaman sonra, yani yaklaşık pek fazla video çekme vaktimiz olmuyor. Dediğim gibi iş hayatından ötürü çalışmaktan daha doğrusu fırsat kalmıyor. İki işi birden yapmak zor. Adını bile söylemeyeceğim senin hayvan. Gözlerim ağrıyor ya. Gözlük kullanmamıza rağmen gözlerimiz ağrıyor. Sürekli bilgisayar başındayız. Gece 3'e 4'e kadar vakit. O yüzden arkada da oyunlar hala yükleniyor. Peş peşe gelecek videolar. Çünkü bu oyun Allah. Beni hiç uğraştırma. Mermimi boşuna harcatma. Harcatırsan yemin ederim Allah belanı vermesin seni. Ya ne cünüp adamsın sen ya. Geldik mi? Sitra. Değişik bir karı bu. Of.
Jason, stand still. In plain view. No sudden moves, okay?
Dennis! Who stands beside you?
A young warrior, here to be presented to Citra.
Aç da gör lan kimmiş? Ata ağızlı.
Proceed!
Follow me.
Follow me mi? Sen beni takip et. Neyse. Kendi ilerlesin bari. Geçen sefer neydi öyle ya?
Over here. Stay close.
Burada durma. Niye durayım? Sen gidiyorsun. Bırak. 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 Çıksana lan. At ağızlı. Aa. Kanki selamünaleyküm.
Follow me.
Selamünaleyküm.
Hello, brother.
Şşt, kime şekil yapıyor?
Keep up.
Kime şekil yapıyorsun oğlum sen?
Over here.
Ne oldu? Hayırdır birader? Anadolu kaplanıyız la biz.
Stay close.
Tepeden ağzına burnuna. Evet.
Dennis, you brought an outsider in here?
I found the one who will not fail.
Get back.
Geri çekil dostum.
Berhenti!
Stra kız. Yılan. Sen var ya sen.
Let me see your arm.
Kolunu göreyim. Gösterin şuna kolu.
This is Jason, the one I've been telling you about.
Hi.
Şşt, Charger. Lan!
Do they teach you to speak with our permission in America?
Tiplere bak.
No, I learned that in France.
Senapang ke bawah.
Sana paka brava. Bırakın diyor yani. Şşt, sen yılan. Tıs.
You are brave to joke in the face of death.
Ölümle dalga geçecek kadar cesursun. Çok iyi.
Fine work. I'll give it back to you after I cut it off.
Kes, kes, sen kes benim kolumu, kes.
Thought you liked jokes.
Yeşil gözlüm benim. Kes kolumu bacağımı.
Very few outsiders have seen this temple.
Evet. Görenlerin çoğu avludan fazlasını görmedi dostum. Demek ki bende bir özellik var.
The inner courtyard to Spear.
Bir de donmasan mecburen şu Evet, evet.
Why are you here?
Evet, evet, evet.
I need the strength to defeat Vaas and save my friends.
Vaas'la savaşmak ve arkadaşlarımı kurtarmak için güçlü olmam gerekiyor.
Is that all?
Nasıl heyecanlandım.
I will not command my army for you.
Sen kuzu gibisin. Sen bir de beni görsen kuzu gibi.
You are a lamb. Not one of us.
Well, then I will become a warrior.
Very funny.
Lütfen geç şimdi.
Please leave.
He took my brother,
Benim kardeşimi aldı dostum. What? O keltoş adam da bunun kardeşi diyebiliyorum.
and I will do anything to get him back.
Onu geri almayı. Bu halkı için savaşıyor. Öbürü de para için savaşıyor pezevenk. Çok affedersin.
Berikan Sahirba. Bring me what has been lost.
Bana kaybolan eşyayı getir. Sonra konuşuruz. Kafamız nasıl güzel olacak şimdi var ya gençler. Tss, sen yılan.
Wow.
Yes, Citra saw the fire in you.
Bendeki ateşi gördü. Daha bu ne ki?
And what does she mean, bring me what has been lost?
Daha bu ne ki? Kaybolan şey ne?
Drink, and you will find an answer.
İç ve gör. Emin misin?
Is this stuff dangerous?
Bu tehlikeli bir şey.
You are speaking out of fear.
Korkmadan konuşuyorsun.
Do you desire the power to save your friend?
Arkadaşlarını evet.
Yes.
Then drink.
Fondip. Oh, kafamız nasıl güzel. Oh, kafamız nasıl güzel.
We spend our whole lives holding back.
İstediğin şeyi aldığında ne kadar hızlı sonuçta ulaşacağını göreceksin.
Imagine how quickly you can succeed if you just take what you want.
Evet dostum, kafamız nasıl güzel oldu. Sana yüksek atış ve hız sağlar. Ancak şarjör değiştirirken. Oo!
Oh, fuck!
Ben yönetmiyorum şu an. Kafamız güzel. Karı bize ne içirdiyse yılan. Sen var ya sen. Ops. İşte diğer arkadaşlarımız da hayali olarak burada.
Oliver?
Oliver, Katie ve Riley.
Keith? Riley!
Sen yılan. Tıs, gel bakayım buraya. Citra'nın söylediği şeyi getir.
Where am I? Wait!
Bekle. Lan!
What the hell?
Büyücü. Bu ne lan? Sen yılan. Tıs, ne oluyor? Sen şeytan. Gel bakalım. Lan.
What?
Bu ne ya? Ne verdin bize abla? Kafamız nasıl güzelse kendi kendine ağaçlar çıkıyor. Lan. Kafamız nasıl güzel lan. Ne verdin? Düşmeyiz değil mi? Yok, düşmeyiz.
I'll take you bloody if you like. I will make
Seni kanlar içinde gebertirim istersen.
He's some fucked up
Bu biraz oynaşma gibi ha. Vallahi dostum benimle oynaşırsan sıkıntı olur. Elimde pompiş var. Sıkarım.
You are so close to the end. Come on! End it! You want to work for me, kid? You have to follow my rules.
Ne oluyor? Ne içirdin bizi sen ya?
Evet. Normalde buradan bir insan rahatlıkla düşer. Ama biz tabii ki bize ne içirdiyse artık kafalar o kadar 1 milyon. Bırak 1 milyonu, 1 trilyon. Ha bu arada dostlarım 1000 aboneyi de geçtik sayenizde. Oo, emanet sağlam. Alırsam sıkıntı olacak gibi duruyor. Aldım. Hoppa, geçmiş olsun. Mal görüyorsun, geri çekilsene. Bombalı öldürme yeteneğiyle kurbanını patlayıcı bir sürpriz olarak yakındaki düşmanları gebert. Neredeyiz?
I saw my friend
Arkadaşlarımı ve kardeşim Riley'i gördüm.
and my little brother, Riley.
Sonra beyaz takımlı bir adamı takip ettim.
And then I followed a man in a white suit.
Bir gecekondu mahallesi vardı.
I saw a shanty town, a bar. It was dark and dingy and
And an ancient knife?
an ancient knife with a decorated blade.
Yes. Nasıl bildin?
How did you know?
You talk in your sleep?
Uykunda konuşuyordun.
There's a shanty town to the east in pirate territory.
Oğlum uyumuyorduk ki biz. Bir şey içirdiniz bana.
Okay, and that's where I'm headed.
Maymun maymun gibi olduk.
Oh, but the town is big. How are you going to find a knife?
Sen yılan.
Simple.
Yürü git lan.
I'll start with the man in white.
Tamam. Sitra mıdır, mitra mıdır? Ne ben? Sen kime şey?
My friend.
Ne oldu aslanım, sen hayırdır?
How's it going, mate?
Ha? Oğlum döverim bak. Vallahi döverim. Kafam da o kadar güzel ki. Lanet olsun. Nereye düştük biz? Köyün diğer tarafı. Allah cezanızı vermiyor. Yürüyün gidin lan. Kafalar burada 1 milyon. Evet. Şimdi ben neredeyim dostum? Şimdi şurayı biz bir alak. Tamam. Tam tersi böyle dönecek. Evet. Puan geldi. Puan yapıştır. Neler açılmış bakalım. He dur tamam. Bu neymiş? Halat. Boşver bunu. Bana daha çok can lazım. Çabuk bitiyor anasını satayım.
Saha cerrahı. Tedavi şırıngalarından aldım aranı. İlaç mı? Uzmanlık ilk yardım. Yapıştır. Tamam. Bunları da açacağız. Acele etmeyin. 2 4 bar oldu. Çok güzel. Şu karakolu da aldık mı? Tepeden abi. Her daim tepeden. Aa, donma işte da. Ben şu arkadaki yüklemeleri bir iptal edeyim. Oyun biraz donuyor. Kasıyor yani. Zaten sistemimizde aman aman bir 4 dörtlük değil. 4-2'lik işimizi görüyor hamdolsun. Tabii ki bu ilerleyen zamanlarda daha da iyi olacak. İnşallah yanlış yerden gitmiyorumdur. What the fuck? Yer neredeydi? Burada. Ya ben kestirmeden giderim diyorum. Tamam mı? 175. Bir şey olmaz diyorum. İbnelik yapıyoruz. Kestirmeden gideriz diyoruz. Ama gel gelelim ki oyun bize diyor ki kardeş sen oradan gidemezsin. İlla senin gitmen gereken yer. Biz niye yolu uzattık lan? Biz niye yolu uzattık ki? Sen yılan, beni biri gördü. Neredeyiz? Tam olarak tepede. Yine saçma sapan yere girdik.
Oh my god, ta nerede? Aman dostum, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, sniper da var. Temiz iş. Çek baboş. Bir yakından görsem. Temiz. Başka? Yok. Bir dakika baba. Ben öyle hemen... Bana burası yeter. Temiz, kafadan koydum. Çıkacak elbet. Elbet biri çıkacak. Ama sniper'cılar var. Pow! Aha bak. Bak tam şurada sniper'cı var. Işığın gittiği yere gör. 10 tane. Boşuna harcamayalım. Aha gördüm gördüm gördüm. Gel. Şu sniper'ı da bir halletsek. Ne taraftan geliyor? Bu taraftan geliyor. Bakayım şöyle bir yapsak. Göremedik. Gel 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 gel. Başka gelen var mı dostlar? Ya sizle mi uğraşacağım? Bir görürse zaten var ya anamı beller.
O beni yukarıda biliyor. Ben şunu alayım. Bir koyarsa sniper var ya 2.80 yamultur beni ha. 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 Tamam bir dakika. Şu sniper'ın yerini aha öğrendim. Aha. Aha ananı belledim. Bir daha kalkamazsın sen. Evet, evet. Gelin oğlum. Oynatma şu kafanı. Vesikalık çekiyorum. Gülümse. Gülümse bebeğim, gülümse. Tamam. Oh be. Burayı da aldık çok şükür. Evet dostlar. 1500 kredi. XP yani. Hehe. Hanımlar, beyler, sevgili dostlar. Bu bölümü de alıp gel gel. Beleşe konu anasını satayım. Ne güzel iş.
We will not give them an inch.
Sevgili dostlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hepinizi tekrardan Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu kanal hep birlikte el ele verip büyüyecek. Görüşmek dileğiyle. Havlama lan! Bir şey konuşuyoruz burada. Sıkarım. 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 Sıkarım, tamam. Yaban köpeğimi Allah. Al. Yaban köpeğine ihtiyacımız vardı.
Fuck. This is all me.
Oh man. Görüşürüz dostlar.